Arkadaşlar iyi günler. Bugün çok güzel güneşli bir gün. E, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Evet, epeyden beri bu şekilde çıkmadım ama e, gerekli gördüm çünkü herkesin bir endişe içerisinde olduğunu görüyorum. Esasında endişe edecek de bir şey yok. Yani e, bütün yaptığımız analizler aşağı yukarı geçerliliğini koruyor ve e, baktığınızda da e, çok anormal bir gelişme de göremiyoruz. Yalnız tabii şöyle bir durum var. E, dün sabah itibariyle e, Amerikan Başkanı e, Trump'ın e, Covid on dokuza ailece yakalandığını öğrendik. E, tabii bu piyasalar üzerinde ister istemez bir baskı yarattı. Fakat spekülasyonu da var. Yani acaba gerçek mi söyleniyor? Yani bir, e, başka bir senaryo mu var diye endişeler de var. Ama sonuçta e, resmi açıklama bu şekilde. E, kendisi de Twitter'dan e, paylaştı bunu. E, dolayısıyla şu anda e, yani çok da böyle e, abartılacak bir durum yok. Yani kendisi e, işte bir askeri helikopterle askeri hastaneye gittiği görüntüleri de var. Yani bunlar işte ne derece doğrudur değildir onun tartışmasına girmek hiçbirimizin e, işi de değil, düşünceleri de olmamalı. E, çünkü her şey olacağına varıyor. Yani ama doğru ama gerçek değil ama bir senaryo ama sonuçta e, yani yaşadığımız şeyi hep beraber yaşayıp göreceğiz. E, sonuçta e, tabii ki e, bu bir riskten kaçışı getirecektir. Yani riskten kaçış ne oluyor? E, hisse senedi piyasalarından, e, vadeli işlemler piyasalarından e, bir kaçışı getirme durumunda kalabilir. Yani bu nedir? E, güvenli liman arayışına götürebilir. İşte güvenli liman arayışının başında da altın ve e, gümüş, hatta biraz platin de olabilir ki e, yalnız şöyle bir şey var. E, bunu da antiparantez söyleyeyim. E, platinin son e, E T F durumuna baktığın zaman e, orada bir pozisyon açıldığını, yüklü miktarda bir pozisyon açıldığını görüyoruz. Birkaç gün önce de platinle ilgili ben e, bir e, grafik paylaştım. Orada henüz olgunlaşmadığını görüyoruz. Yani orada bin dolar civarında bir yere gelirse ve orada bir dibim netleştirirse belki o noktada e, platinle ilgili de bir yatırım düşünülebilir. Ama ben şu anda ki görüntüsü itibariyle e, pek de uygun olacağını düşünmüyorum.
E, çünkü henüz e, bir e, gelişme içerisinde değil. Sadece ben orada öyle bir döşe gördüm ama o henüz e, spot piyasaya yansımış gözükmüyor. E, bu arada e, altınımıza gelince de e, altınla ilgili e, bin dokuz yüz yirmi birin hala önemli olduğunu e, ısrarla söylüyorum. İşte e, altında kalma süresini ben iki günle, üç günle, dört günle, beş günle, hatta altı yedi gün derken işte on güne geldik aşağı yukarı. Ama sonuçta çok da yakınız. Yani dün itibariyle bin dokuz yüz on ikilere, on üç, hatta on beş on altılara kadar geldik. Yani orada beş dolar gibi bir şey kalmıştı. Fakat tabii ki biliyorsunuz bir yardım paketi meselesi var. İşte Cumhuriyetçilerle Demokratların anlaşma zemini henüz tam olarak oluşmuş değil. Dün Demokratlar Temsilciler Meclisi'nden şey yaptılar, oylamada çok az bir farkla da olsa zaten o belli, orada onlar üstün. Ama öbür tarafta Senato'da ise Cumhuriyetçiler önde ve dolayısıyla orada da Cumhuriyetçiler bir türlü e, yanaşmıyorlar. Ama benim görüşüm sonunda bu paketi e, bugün çıkaramasalar bile, yani bugün derken hani önümüzdeki saatlerde çıkaramasalar bile e, seçimden sonra çıkarma olasılıkları e, çok yüksek. Çünkü e, Powell e, şiddetle bu yardıma Amerikan devletinin ihtiyacı olduğunu ve bu yardımın yapılması gerektiğini ve istihdamla ilgili büyük sorunlar yaşanabileceğini e, söyledi. Artı bir de e, işletmeler e, bakımından baktığımızda e, bu önümüzdeki süreçte ben e, büyük iflaslar olma olasılığını çok yüksek görüyorum. E, çünkü şu anda taşıma suyuyla değirmenler döndürülmeye çalışıldı ama ekonominin çarkları kendi dinamikleri üzerinde henüz dönüyor diye bir şey söyleyemeyiz. Zaten esasında hepsinin de endişeleri bu noktada. Yani e, ekonomi kendi dinamikleri üzerinde e, tedarik zinciri vesaire yani e, normal e, seyrine dönmüş değil. Yani döne, döndürülmeye çalışılıyor ama e, e, bu arada siz diyorsunuz ki işte e, acaba ekonomi kapanır mı? Yani pandemi bütün şiddetiyle hala devam ediyor. Hatta artan şekliyle, hatta Amerika'da üçüncü dalgadan falan bahsediliyor. Avrupa'da sürekli bir artan trendi var. E, henüz tam e, bahar havası bitmedi. Hani kış, işte Ekim bittikten sonra Kasım'daki kış başlamış olacak. Hani orada nasıl bir sürece e, gireceğiz? Bütün bunların belirsizliği varken e, yani ekonomiler e, bir sıkışma noktasına doğru gidebilir. Tabii bu sıkışma e, şöyle bir şey olabilir. Emtia piyasaları içinde bir sıkıntı yaratabilir. Yani ekonomiler küçülme, daralma sürecine eğer girdilerse o zaman e, hani Çin belki şu anda baktığınızda Çin ekonomisi toparlanmış, hatta bazı sektörlerde öne bile geçmiş pandemi öncesindeki değerlerinden, ama e, bu birkaç sektörle olacak bir şey değil. Yani tüm global ekonomiye baktığımızda e, bir gerileme söz konusu. Bütün endişe, küçülmeler söz konusu. Hatta ciddi oranlarda. E, ekonomi küçüldüğü zaman emtiaya olan talebin de azalması söz konusu olacaktır. Artı bir başka bir endişe de mesela tarım sektörüyle ilgili e, pandemi sürecinde e, tarım sektöründe çalışanların e, yeterli üretimi yapamamaları dolayısıyla e, işte yeterli mesela buğday belki üretilemeyecek. Buğday üretilemeyince e, buğdayın fiyatı yükselebilir. Yani emtia da e, tarım sektörüne dayalı emtiaların e, yükseldiğini görebiliriz. Bunlar işte soya fasulyesi, e, buğday, e, e, mısır, e, hatta kakao bile olabilir. Bunlar e, zaten baktığınızda grafiklerine son derece yatay ve dipte olduklarını görüyoruz. Çok uzun zamanlardan beri e, talepsiz seyrediyorlar. Yani fiyatları en azından talep olsa bile e, fiyatlar aşağılarda. Fakat üretim eğer bir sıkıntıya uğrarsa o zaman e, gelecek olan talep doğrultusunda fiyatın da yükseldiğini görebiliriz. Özellikle buğday, mısır ve e, e, kakao da olabilir tabii de esas ama buğdayla mısır konusunda e, sert hareketler yukarı doğru görebiliriz. Bunun haricinde de e, altınımızla ilgili de e, bir son e, time zone'a dayalı e, bir grafik çalışmasını ayrıca yapacağım. Ve o konuda da e, müsterih olun. E, size güzel haberlerim olacak. Evet, yirmi dokuz Ekim'den vazgeçtik çünkü e, yirmi dört Eylül'ü e, görebilmiş olmama rağmen o yirmi bir Eylül'de bir şekilde gerçekleşti. Yani o Geri çekilme biraz da sert oldu ve şu anda da halen devam ediyor. E, yani geri çekilme değil de en azından e, dip çalışmasını yapıyor. Ve önümüzdeki hafta ben bin dokuz yüz yirmi birin de üzerine çıkacağını düşünüyorum. E, bununla ilgili de grafik çalışmasını e, yaptığım zaman, ki büyük bir olasılıkla yarın bunu yayınlamayı düşünüyorum. Orada e, bütün detaylarını da ayrıntılı biçimde göreceksiniz. Şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.